Adıyaman'da yapımı süren kalıcı konutların bazılarında teslim öncesi son rötuşları yapılıyor. Adıyaman merkezde, Örenli ve İndere bölgesinde, ilçelerde ve kırsalda deprem konutlarının yapımı tüm hızıyla sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Adıyaman'da şu ana kadar 41.324 konutun inşaatı devam ediyor. Adıyaman Merkez Örenli Mahallesi'nde 3034, İndere bölgesinde 16.433 konutun yapımı devam ederken bazı konutlarda sona gelindi. İnce işçiliği dahi bitirilen bu konutlar teslim öncesi son rötuşları yapılıyor. Konutların geldiği son durumla ilgili Adıyaman Valisi Osman Varol açıklamada bulundu. Vali Osman Varol, Örenli Mahallesi'nde yapılan bu konutların bazılarında dış cephe boyaları da yapıldı. İç kısımda bir takım son rötuşları yapılıyor. Yani teslimden önceki son rötuşlar yapılıyor. Vatandaşlarımızın hak sahipliği ile ilgili de süreçleri büyük oranda tamamlandı. Bunlarla ilgili kalan son başvurularla ilgili hukuki süreç tamamlandığında hak sahipliği süreci de bitmiş olacak dedi.
İlimiz genelinde ise 41.324 tane deprem konutu, kalıcı konut inşa ediliyor. Bunların yaklaşık 6.550 tanesi kırsal konut şeklinde. Bu sayı zaman içerisinde ihtiyaca göre de sürekli olarak güncelleniyor, artırılıyor. Şehir merkezimizde iki tane toplu alanımız var malumunuz. Birisi şu an içinde bulunduğumuz Örenli alanı. Diğeri de İndere, hemen arkada gördüğümüz tepenin üzerindeki alan. Orada da 16.433 konutun inşaatı devam ediyor. Ayrıca şehrimizin hemen merkezinde bulvar üzerinde bakanlığımızın kentsel tasarım anlamında yaptığı, rezerv alanda yaptığı ciddi sayıda konutumuz var. Yine daha öncesinden kentsel dönüşüm yapılması planlanan bölgelerde hem zarar gören konutların yerine hem de dönüşümle birlikte yapılan konutlarımız var. Bunlarla birlikte ilimiz genelinde söylediğim gibi 41.324 tane konutun inşaatı devam ediyor. İnşaatlarımız genel olarak sorunsuz devam ediyor. Şu an bütün şantiyelerimiz, il merkezimiz, kırsalımız veya ilçe merkezlerimizde herhangi bir darboğazımız, herhangi bir sıkıntımız yok. Çok hızlı bir biçimde bu konutları bitirip vatandaşlarımızı bir an evvel kalıcı konutlarına yerleştirmek en büyük gayemiz. İlk olarak inşaatın başladığı bölge burası ve en hızlı gittiği bölge. Dış cephe boyaları da yapıldı. İçinde bir takım rötuşları, son rötuşları yapılıyor. Yani teslimden önceki son rötuşlar yapılıyor. Vatandaşlarımızın hak sahipliği ile ilgili süreçleri de büyük oranda tamamlandı. Bunlarla ilgili kalan son başvurularla ilgili birkaç tane hukuki süreç daha tamamlandığında hak sahipliği süreçleri de bitmiş olacak. Burada da konutlarımız son rötuşları yapılarak teslim için hazırlanıyor.